Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram için ürün görselleri nasıl hazırlarız? Bunu programsız nasıl yaparız? Program olarak PowerPoint ile bunu yapacağız. Sunumlar hazırlayabilirsiniz. Buna göre şöyle bir örnek göstereceğim. İster animasyonlu, ister animasyonsuz bunu kaydedebilirsiniz. Şimdi ben burada birkaç tane yaptım. Biraz uğraştırıcıdır ama hoş tasarımlar ortaya çıkartır. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Şöyle örnek göstereyim. Bunu kapatıyorum. Şuradan geliyorum arkadaşlar. PowerPoint açacağım. Buradan isterseniz kendiniz arka plana görsel ekleyebilirsiniz. Boş slide diyorum. Bunu birkaç tane kopyalıyorum. Buraya geliyorum. Tasarımlardan şunu ekran print screen'de ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Bunu da buraya renk 1 diyorum. Bunu da renk 2 diyorum. Bunu da renk 3 diyorum. Bunu da renk 4 diyorum. Şimdi 4 tane yapacağız.
Bunları kontrol A ile alıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Kalanını siliyorum. Şimdi daha sonra Photoscape programını açıyorum. Bu da ücretsiz programlardır arkadaşlar. Buraya geliyorum. Instagram boyutuna göre 700'e 700 yapıyorum. Kaydediyorum. Aynı şekilde bunu toplu da yapabilirsiniz. Ama bendeki biraz hata veriyor. 700'e 700 yapmıyor. O yüzden ben fazla olmadığı için bunu manuel yapıyorum. Şimdi buraya geldik. Son bir tane kaldı. Yaptık. Kaydettik. Bunu aşağı alıyoruz. PowerPoint'i açıyoruz. Şimdi ekle diyorum arkadaşlar. Şundan bir tane bunu siliyorum. Bir saniye. Nasıl yapmıştık? Evet, bizim son. Sonunda bir takıldı herhalde. Tamam. Şimdi bunu siliyorum. Boş bir tane slide açıyorum. Arkasında sıfırlıyorum. Bundan birkaç tane alayım. Bir saniye, arkasını sıfırlayalım şunların. Şunu bir komple bir silelim. Burası karıştı. Niye böyle oldu bu? Tamam. Tümünü uyguladık. Şimdi 4 tane alıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Resim ekleden şunlardan birini seçiyorum.
Bu geldi. Şimdi burada ikincisine de farklı resmi ekleyebilirsiniz. Bunu da ekliyorum. 3'ü ekliyorum. Ve 4'ü ekliyorum. 4 tane farklı görsel post yapacağız. Şimdi burada ben örneğin web sitenizden, e-ticaret sitenizden almak istiyorsunuz ürünleri. Klasör eğer bilgisayarınızda yoksa şöyle bir örnek yapalım. Örneğin şunu alacağım. Bir tane resim var. Şunu alalım. Şunu alalım. Burada 700-700 olmadığı için kenarlar beyaz. Ben yine ekran görüntüsü alıyorum arkadaşlar. Eğer görselinizde kenarları beyaz yoksa onları da kullanabilirsiniz. Ctrl V ile yapıştırıyorum. Şöyle alayım şu kenara. İkincisine geliyorum. Tekrar ekran görüntüsü alıyorum. Yapıştırdım. Tekrar geliyorum. Ekran görüntüsü alıyorum. Yapıştırdım. Kopyaladım, yapıştırdım. Şimdi burada tasarım vereceksiniz. Yani burada gözü hoş olacak, gözükecek şekilde bir tasarım yapabilirsiniz. Burada yalnız şunları şöyle bir kenara alalım. Önce daha farklı bir şey yapacağım. Çizgilerden geliyorum. Bunun alt rengini beyaz yapalım. Biraz belirgin olsun. Bunu Ctrl C, Ctrl V yapıp kaydediyorum. Kopyaladım. Bunu da aynı şekilde bunu da yan tarafa koyacağım.
Birazcık aşağı. Şimdi buradan biraz kaymış. Şimdi şöyle bunu da Ctrl C, Ctrl V yapıyorum. Buraya alıyorum. Şuradan bunu alıyorum. Şimdi yapacağım şey biraz bazı arkadaşlar daha basit yapabilir ama ben uğraşmayı seviyorum. Şimdi buraya gelip bir not yazacağım. Web sitesinin adına. Bunları bir kere yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında yapmayacağız bunları. Yani her seferinde yapmayacağız. Şimdi biz ne yaptık? Görüntü olsun diye bir kare şekli verdik. Altına da internet adresimizi yazdık. Bunları da kopyalamak için arkadaşlar bunları bir grup yapacağım. Şunu tıklıyorum. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. İkinci çizgiyi tıklıyorum. Devam ediyorum. Üçüncü çizgiyi tıklıyorum. Devam ediyorum. Dördüncü çizgiyi tıklıyorum. Ve buradaki yazımı tıklıyorum. Şimdi bir üzerine gelip sağ tıklıyorum. Gruplandır. Yani şu oldu arkadaşlar. Herhangi bir üzerine tıkladığım zaman şu ikinci görsele geldiğim zaman Ctrl V ile yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir eksik oldu. Grubu çözüyorum. Neden eksik oldu? Şu çizgiyi almayı unuttuk. Bir daha tıklıyorum. Ctrl C'ye basılı tutuyorum. İkinciyi alıyorum. Ctrl C'ye basılı kalıyor hala. Üçüncüyü aldım. İkinci kaçtı. Dördüncüyü alıyorum. Bir de şu aradakini alıyorum. Gruplandırıyorum. İnşallah oldu. Bakıyorum. Burada şu kaçıyor arada. Önce şunu grubu bir çözelim. Şimdi şunu alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gruplandır. Ctrl C aldı. Şimdi buradaki grubu siliyorum. Bunlar çünkü yanlış oldu. Bunlara tekrar Ctrl V ile yapıştırabiliyorum. Ben şu anda 4 tane postuma bir şekil verdim. Şimdi bunları tekrar geliyorum ilk posta, ilk görsele. Burada bir süre de yapabiliriz aslında. Hepsine farklı değil de tek 3 görselden Ne yapabiliriz? Ona bakalım. Sonradan siz kendinize görselleri değiştirebilirsiniz. Şimdi birinci görselde örneğin şu yapılabilir. Görselleri arka fonlara dikkat çekecek şekilde gölgelendirmeler yapılabilir gibi. Eğer biz bunu görsel olarak kaydedebiliriz. İstersek buna animasyon da verebiliriz. Örneğin buna döndürme dersiniz. Burada alternatif seçenekler vardır arkadaşlar. Gibi gibi. Bunu aynı şekilde video olarak da kaydedebilirsiniz. Bir saniye. Bu değil. Yani buradaki seçeneklerden birini yapabilirsiniz. Gibi. Şimdi ikinci görsele geliyorum arkadaşlar. İkinci görseli de biraz daha farklı yapacağım. Tekrar dediğim gibi buradaki görselleri siz farklılaştırabilirsiniz. Örneğin ben bunu daha ön plana çıkmasını istiyorum. Gibi buradan ayarlama yapabilirsiniz. Bunlara da aynı şekilde buradan arkalarına gölgeler yapabilirsiniz. Buradan başlık verebilirsiniz. Bu resmi aşağı indiriyorum. Giriş kısmından, ekle kısmından bir metin ekliyorum. Bunu da aşağı alıyorum. Bunun buna dolgu veriyorum.
İşte dediğimiz gibi arkadaşlar, bu maksat görselin dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Burada daha farklı bir şey yapalım. Burada tamamen göze hoş gelecek şekilde görseller hazırlayabilirsiniz. Burada şu kalıpları, arka kalıpları oluşturduğunuz zaman birçok zaman kaybı kazanacaksınızdır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım. Şuna geliyorum. Burada bir farklı gölgeler de yapabilirsiniz burada. Şu anda şunu alıyorum tekrar. Üst katta, üst tarafta yapmamışız. Şimdi burada dediğim gibi biz bir tek ürün için yaptık bunu. Bunlarda resimleri değiştirebilirsiniz kendinize. Bence burada şu güzel oldu, şu güzel oldu. Sonra arkadaşlar buraya geliyoruz. Eğer bunu video olarak kaydedeceksek dışarı aktar diyoruz. Burada video oluştur var. Bunu masaüstüne kaydediyorsunuz. Ama ben bunu JPEG olarak kaydedeceğim. Başlıkta bunu ben kaydedeceğim.
Sadece 4 tane görsel hazırlamıştık. Ben sadece o seçtiğimi kaydedeceğim. Burada tümünü dersek tümünü kaydeder. Ben sadece onu kaydediyorum. Şunu kaydettim arkadaşlar. Daha sonra bunu Instagram'a atacağım. Instagram'a atmak için arkadaşlar Facebook'un masa üstünde bir uygulaması var. Şimdi bu cep telefonu uygulaması da geliştirdi ama ben onu pek yapamadım çünkü bazı eksikleri var. Gönderi oluşturuyorum arkadaşlar. Instagram gönderisi. Buraya görselimi seçiyorum. Buraya kaydetmiştik. Şimdi burada görseli seçtikten sonra telefondaki gibi değildir bu. Ortadaki kırpa basıyoruz arkadaşlar. Bir kere basmamız gerekiyor. Buradan göreceğiz, onaylayacağız. Yani tamamdır, bu istenilen formattadır diye. Kaydet dediğim zaman bakın değişti. Bunu aynı zamanda ben açıklama yazıyorum. Şuradan da etiketlerden bir etiket alabilirim. Bunu yaptım. Bunu dedim ki Facebook'a da paylaş bunu. Facebook'ta hem Instagram hem Facebook'ta paylaşıyorum. Ve paylaşıyorum arkadaşlar şu anda. Bakalım. Şu anda gördüğünüz gibi geldi. Yani burada şunu demek istedim. Diyeceksiniz ki biraz şey oldu ama burada mantığı anlamışsınızdır umarım. Önce 700-700 görsel kaydettik. Arkalara böyle gradyan resimler aldık. Görsel renkleri ayarladık. Ondan sonra arkaya bir tane şöyle bir grup yaptık arkadaşlar. Bunu niye yaptık? Farklı resimlerde uğraşmamak için yaptık. Şimdi şöyle bir daha göstereyim. Düz dolgu diyorum. Örneğin mavi kullandınız. Ama şu arkayı uğraşmak istemezseniz Ctrl C yapıyorum. Ctrl V yapacağım. Bakın bu tabii benim yaptığım şekilde, siz buna göre farklı şekiller de yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz. Şekilleri de buradan kendiniz de ayarlayabilirsiniz.
Gibi gibi. Umarım bir şeyleri kafanızda canlandırmışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.